Merhaba arkadaşlar. Bu ara sıkça sorduğumuz sorulardan biri tohumları nasıl saklayacağız? Nasıl saklamamız gerekiyor diye sorular soruyorsunuz. Herkese cevap vermek adına şöyle tarif edeyim. Biz tohumlarımızı şöyle pet şişelerde saklıyoruz. Tohumları saklamak için pet şişeye koyuyoruz. Güvelenmesi sıkıntı oluyor. Güvelenmesi için de, güvelenmemesi için de şöyle içine bir tane defne yaprağı atabiliyoruz. Aynı tohumun içine, yine aynı pet şişenin içine şöyle bir bez parçasına lavanta yağı, bir damla lavanta yağı damlatıp atıp kapatabiliyoruz uzun süre kalması için. Tabii cam kavanozda da saklayabilirsiniz. Biz niçin plastikte saklıyoruz? Bu sıcak soğuk gördüğünde çok e, nemlenme yapmıyor. Camlar biraz daha soğukta, daha fazla soğuk tuttuğu için sıcağa girdiği anda terleme yapıyor. Bunda daha sağlıklı olduğu için şimdilik biz bunları tercih ediyoruz. Normalde e, daha uzun süre saklamak için buzdolabında saklayabilirsiniz. Buzdolabının sebzeli kısmında, dondurucu kısmında değil, sebzeli kısmında saklayabilirsiniz. Her derece e, tohumun ömrünü beş yıl uzatır. Yani uzun süre saklamak için sebzelikte, yalnız burada dolapta saklıyorsak eğer kullanacağımız zaman mesela bunu sakladıysak sebze kısmında komple dışarıya alıp kullanıp getirip geri koyamıyoruz. Sadece kullanacağımız kadarını oradan alıp kullanacağız. Çünkü dışarıya girdiğinde sıcağı gördüğünde tohumlarda çıtlama olacaktır. Soğuktan birden sıcağa çıkınca. O yüzden kullanacağımız kadar alıyoruz. Kalanı yine sebzelikte duruyor. E, çimlendirmek için de e, dolapta bekletip dışarıya aldığımızda çimlenmesi birkaç gün daha erken, yüzdesi biraz daha fazla yüksek olabilir. Hepinize kolay gelsin.